Derhal uyanmalısın. Pekala. Uyandım mı? Birazdan uyanacağım. Çünkü yaşlıyım. İnsanların mecal, yorgunluk ya da bu tip atıflara genelde yaş ya da biyolojik kriterlerle baktığı doğru. Ama insan sadece biyolojik olarak yaşlanmaz. Ruhsal yorgunluklar, bize dayatılan travmalar, yaralar, döndüğümüz köşeler ve arkadaşlıklar. Şahsen benim fikrimin çok da önemi yok. Neden? Ben arkadaşlığa pek inanmam. Anti-hümanist miyim? Hayır, yo yo yo. Değilim. Tam tersine. Ne kadar öfkeni kontrol edersen o kadar nezaket ve etik doğar. Evet, bunun taraftarıyım. Ama derler ya, bütün kuğular beyazdır. Nasıl beyazdır? Bütün kuğuları görmemiz lazım. Bunun kuzeyde yaşayan pembeleri, güneyde yaşayan siyahları, Yunan'da yaşayan mavileri var. Yok desek yalan olur. Nasıl ki bir çırpıda ortalama altmış yetmiş sene boyunca bunları gidip yerinde ziyaret edip evet bütün kuğular beyazdır diyemeyeceğimiz için bunu tümevarım bir öngörü olarak kabul etmek çaresizliğindeyiz. Şimdi bunun konuyla ne alakası var? Yaşlılık, yorgunluk, arkadaşlık. İnsanları seçme şansımız olabiliyor. Ama doğarken değil, onlarla iletişim kurarken, hayatına girmek, hayatına almak ya da portakal mı seversin? Manav, merhabalar. Dün akşam ne yaptın? Burcun ne? Sen kaç yaşındasın? Suç işledin mi? Böyle değil. Manava gittiğinde bir kilo portakal. Bir kilo portakalın karşılığında ne lazım? Beş para. İşte insanları da hayatımıza girmek ya da onların hayatına dahil olmak konusunda bazı testlerle kriterlere uygun mu değil mi diye ırgalarız. Bunu yapmak yargıdan geçer. Yargılarımız var mı? Tabii ki var. Şimdi ses veriyorum. <clears throat> Herkes benim arkadaşım. Hayır, çok yapmacık oldu.
Dostluk tekildir. Tıpkı şöyle. Hey dostum, başım ağrıyor. Tamam, yanına geliyorum. Hoş geldin. Demek o ki fedakarlık en mühim kavram. Çünkü ilişkileri tek tek algoritmik kategorize edemiyoruz. A gününün dostu, B gününün kardeşi, C gününün sevgilisi. <clears throat> Bir kadınla tanışıp arkadaşlık kurduğumuzda tam cümleyi toplamak isterken yanılıyordum. Fark ettin mi? Evet evet. Baştan alıyorum. <clears throat> Bir kadınla tanıştığında. Evet, bu. Bir kadınla tanışır, önce arkadaş oluruz. Yani sosyal hayatta nasıl, sivil hayatta nasıl, iyi mi, kötü mü, endişeleri ne? Tüh, tam da bir beste performansı. Konuya devam. Bu kadının gerek davranışları nasıl çay içer, çarşamba nasıl, yağmurlu günde nasıl, kara gecelerde nasıl, kötü günümde yanımda mı, iyi günümde neredesin? Bazı otokontrol testler yaparız ve onu hayatımıza dahil ederiz. Çünkü önce dost olamayız. Önce insan oluruz. Sonra arkadaşlık perçinleşir ve üstüne dostluk. Zaten dostluk kadın erkek her konuda olmadığı gibi bu konuda da yok. Herkes herkesle dost olabilir. Karar mercisi ben miyim? Zaman benim mi? Hayır. Peki herhangi bir anlaşmazlık sonunda doğacak öfke, kriz, yara, bunlar da senin. O yüzden direksiyon sende. Bir nevi gepettoyuz. Ne zamana kadar? Evet. Samimiyetimizle zımparaladığımız Pinokyo yalan söyleyene kadar. Şahsen yalanı sevmiyorum. Yani kimse sevmez. Özel bir fobi, psikolojik tanı ya da tenkit. Hey, bugün bana üç kişi yalan söylemeli. Söylemezlerse kendimi yaşıyor gibi hissetmeyeceğim. Böyle bir plan olamaz. O yüzden gepettosu olduğumuz ilişkilerimizi ipler yerine onları doğru düzgün belli başlı kıstaslara göre nasıl şekillendirebiliriz? Bunun dertlisi olmalıyız.
Ama Pinokyo yalancı değil mi? Hayır, o tahtadan. Senin benim gibi ilk başta sıradan bir çakıl, sıradan birilerinin çocuğu, sıradan birilerinin falanı. Ama seni fedakarlıkların sonrası hayatıma dahil ettiğimde önce adın değil, namın gelir. Sevgili dostum X. O yüzden yorgunluklarımıza çarpı yorgunluk yerine çarpı dostluk bağları, yalansız bir dünya için sadece barış telkini değil, önce kendimizle savaşıp yola çıkmalıyız. Herkese selamlar. Kanalımıza abone olup bana destek olursanız minnettar kalırım.